Herkese merhaba. Yepyeni bir mekanda, yepyeni bir otomobile yine birlikteyiz. OtoMR birazdan yepyeni bir video ile karşınızda olacak ama videoya başlamadan önce sizlere iki küçük hatırlatma yapmak istiyorum. İzliyorsunuz, cesaret veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yerlere doğru geliyor kanalımız. Lütfen hala abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin ve bildirimleri açık tutarsanız sizler için hazırladığımız videolardan anında haberdar olmuş olursunuz dedikten sonra hemen bu haftaki konuğuma geçiyorum. Skoda Superb. Superb iki bin iki yılından beri Türkiye'de, dünyada, otomobil dünyasında hayatımıza girmiş bir model. Passat B beşin o dönemki Volkswagen platformunda geliştirilmiş bir otomobildi. iki bin sekiz iki bin on beş arasında çok başarılı bir ikinci jenerasyon ortaya çıktı. iki bin on beşten bugüne var olan üçüncü jenerasyon ise artık daha da iddialı. Önümüzdeki dönem Passat Sedan'ın üretimden kalkmasıyla birlikte Superb'in çok daha hayatımızda olabileceğini Türkiye sedan memleketi bu anlamda söyleyebilirim. Dedikten sonra her haftaki ana konumuza geçiyoruz. Ekspertiz raporu sonuçlarıyla, verileriyle birlikte Superb'i masaya yatırıyoruz. Skoda Superb'in en önemli yerlerinden birisi motoru. Volkswagen grubunun başarılı iki üç motoru var üzerinde. Çok fazla motor seçeneği yok. bir nokta altı litrelik yüz yirmi beygir gücündeki dizel motor T D I, bir nokta dört sonradan bir nokta beş olan T S I benzinli motor var. O da yüz elli beygir güç üretiyor. Motor serisinde en önemli konu ne yazık ki oran olarak da biraz yüksek E G R ve yakıt sistemi, özellikle dizel modellerde tahmin ediyorum öne çıkıyor. Hata kusur rakamlarında da biraz yüksek, liste başındaki kusurlardan bir tanesi. Hemen söyleyeyim, satışların yüzde yetmiş beşi dizel, yüzde yirmi beşi benzinli modellerden. Yine satışların neredeyse yüzde doksandan fazlası otomatik, yüzde on civarında manuel şanzıman seçeneği var. Renklere gelirsek son belki söyleyebileceğim yüzde otuz üç otuz dördü gri bu şekilde, yüzde otuz üç civarındaki kısmı beyaz, yüzde on civarında da siyah renk var. Superb'in tercih edilme nedenlerinden biri gerçekten aynı zamanda konforlu, gösterişli olmasıyla birlikte mütevazi tarafı da olan bir model. Bu yüzden tercih ediliyor. Geniş iç mekanı dışında da bunu söyleyebilirim.
Hemen verilere bakıyoruz. Umran Oto Ekspertiz'e bugüne kadar yaklaşık on sekiz binin üzerinde, hatta on dokuz bine yakın Skoda gelmiş. Yaklaşık bir buçuk milyona yakın otomobil var bu arada, onu söyleyebilirim listede. Bunun iki bin üç yüz kırk iki adedi iki bin on beş yılından sonraya ait Skoda Superb'lere ait veriler. E, bu verileri incelediğimizde hata, kusur, öne çıkan e, kusurlar vesaire listesine baktığımızda birazdan aracı lifte kaldırdığımızda daha detayları da vereceğiz. Mekanikle ilgili konuları da vereceğiz ama özellikle iç kısımla ilgili, hani bizim e, makyaj dediğimiz kısımlarla ilgili verileri çok girmiyorum artık. Hani döşemeler, e, yer döşemeleri, kapı kolları vesaire bunlar dışında ama özellikle gösterge panelinde aşağı yukarı yüzde bir nokta yedi civarında bir problem olduğunu söyleyebilirim. Klima sistemi yaklaşık yüzde dört nokta bir civarında sorun gözüküyor. Bu biraz bence yüksek bir konu. Bir de hem dıştaki farlar hem de içteki ışıklarla ilgili sorunların da yüzde altılar civarında olması da bence bir tık yüksek sayılabilecek bir konu. İç mekanda onun dışında biliyorsunuz oldukça ferah, oldukça geniş bir otomobil Superb. Bu yüzden tercih ediliyor zaten. Özellikle arka koltukları da çok rahat, çok geniş bir alan taşıyor. Ama biraz önce saydığım ve devam edeceğimiz kusurlar, hatalar da böyle bir otomobil bakarken sizin dikkat etmeniz gereken konulardan biri olacak. Bir başka konu da işte kontrol kumanda düğmelerinde de deformasyon oranı biraz yüksek. Evet, otomobil lifte en sevdiğimiz kısım tıkır tıkır motorun sesi geliyor. Çünkü iki bin on yedi model bir Superb bu. Temiz, raporları da oldukça temiz ama iki bin üç yüz kırk yedi adetlik Umran Oto Ekspertiz'e gelmiş olan Skoda Superb'lerin iki bin on beş yılından sonrakilerin verilerinden okumaya devam ediyoruz. Fren sisteminde yüzde altı civarında problem var. Kayışlarda yüzde on üç civarında sorun var. Yüksek bir sorun. Volantlardan ses geliyor yüzde iki nokta altı civarında. E, debriyaj kavramada yüzde bir nokta bir civarında problem var. yüzde bir nokta sekiz civarında motorda yağ kaçağı gözüküyor.
sıfır yedi yani yüzde sıfır yedi binde yedi araçta da motorda su kaçağı sorunu var. Yine belki iç kısımdaki konulardan birisiydi. Şimdi aklıma geldi. yüzde üç nokta iki yedi civarında da airbag'lerde ve emniyet kemerlerinde sorunlar gözüküyor. Bunları nereden bakıyoruz? Bunları Umran Oto Ekspertiz'in bugüne kadar bir buçuk milyona ulaşmış olan araç verilerinden, otomobil verilerinden Skoda'ları, sonra da istediğimiz model aralığındaki Skoda Superb'leri seçmiş oluyoruz. Bunlarla ortaya şöyle bir sonuç çıkmış oluyor. Skoda Superb üzerindeki motorla, şanzımanla ve e, normal diğer mekanik aksamlarıyla çok sorunlular listesinde değil. Ancak e, üzerinde epey bir maliyeti olan model olarak düşündüğümüzde de alırken özellikle aktardığımız sorunları, verileri dikkatli bakmanız gerektirecek bir model. Çünkü oldukça yatırım yapacağınız yüksek maliyetli otomobillerden biri, konfor beklediğiniz, teknoloji beklediğiniz modellerden biri. Umarım bu veriler, bu bilgiler işinize yarayacaktır. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Bildirimleri açık tutmayı ve yine abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Son olarak aşağıda yer alan yorumlara dahil olursanız bizler için yönlendirici olacaktır. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.